Sevgili turist, sen gittin, yaz bitti. Yazın cıvıl cıvıl olan bizim kasaba şimdi sensiz çok sessiz. Ama ardında bıraktıkların bize hep seni hatırlatıyor. Geçen yaz plajda ne kadar eğlendiğini, nasıl da aşık olduğunu, ormanda mangal yaptığın o günleri unutmuyoruz. Bu yaz da geleceksin, değil mi? Eğer geleceğini düşünüyorsan lütfen bizim de geleceğimizi düşün.
Bu yaz yine tatile gideceğiz, yine eğleneceğiz ama gelin sürdürülebilir bir gelecek için bu sefer ardımızda iyi izler bırakalım. Çünkü biricik mirasımız Türkiye.